Merhabalar değerli dostlar. Bu yıl on yedincisi düzenlenen Uluslararası Ayvalık Zeytin Hasat Festivali'ne katıldıktan sonra yazdığım Ölmez Ağacın Gölgesinde Ayvalık ve Zeytinyağı başlıklı yazımı paylaşıyorum sizlerle. Bir sonraki bölümde farklı bir konuyla birlikte olmak dileğiyle hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Ölmez Ağacın Gölgesinde Ayvalık. Ayvalık bir zeytin hasat festivalini daha geride bıraktı. Bu yıl Ölmez Ağacın Gölgesinde sloganıyla üç, dört, beş ve altı Kasım iki bin yirmi iki tarihlerinde on yedincisi yapılan festivale hemen hemen başladığı günden bu yana katılıyor ve destek veriyorum. Bu yılda dört Kasım Cuma öğleden sonraki panelden itibaren iki gün katılabildim. Festivalin yıllardır en güzel yanlarından biri de Ankara ve İstanbul basınından dostlarla bir araya gelmek. Ayvalık'taki iki buçuk milyon zeytin ağacının yarısının yaşı iki yüzün üzerinde. Ayrıca Mutluköy'de bin yüz yaşında olgun, tescillenen bir anıt ağacı da var. Ayvalık'ta işlenen tarım arazilerinin yaklaşık yüzde sekseni zeytinliklerden oluşuyor. dört bin beş yüz aile zeytinlik sahibi. Ülkemizde Avrupa Birliği tarafından tescillenmek üzere başvuru yapan yüzlerce ürün arasından ilk yirmiye girebilen ilk ve tek zeytinyağı Ayvalık zeytinyağı. Kuzey Ege bölgesinde elde edilen zeytinyağları kalite özellikleriyle hem yurt içinde hem yurt dışında farklı bir öneme, farklı bir lezzete ve farklı bir nefasete sahip. Bunu artık neredeyse herkes öğrendi. Dolayısıyla Ayvalık zeytinyağıyla tanışan damaklar bir daha bu lezzetten vazgeçemiyor. Festivalin ikinci akşamı verilen yemekte bir araya geldiğimiz Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, bu kentte Ayvalık markasını kullanıp Ayvalık adı altında turizmden gelir elde eden, ekmeğini kazanan yüzlerce insana iş kapısı sağlayan otellerimiz, pansiyonlarımız, lokantalarımız, restoranlarımız, coğrafi işaretli Ayvalık zeytinyağını kesinlikle kullanmalı diyerek zeytinyağının ardından Ayvalık tostu, lor tatlısı ve sakızlı kurabiye içinde coğrafi işaret girişimlerinde bulunulduğunu hatırlattı.
Çok kısa bir süre önce gerçekleşen seçimlerin ardından yeni yönetimini oluşturan Ayvalık Ticaret Odası'nın yeni başkanı Ali Uçar, kısa zamanda planlanan festival etkinlikleri için yoğun çalışmalarda bulunduklarını belirterek festivalde birliktelik mesajı verdi. Ulusal Zeytin ve Zeytinyağı Konseyi bu yıl Türkiye'de dört yüz yirmi bin ton zeytinyağı, yedi yüz otuz beş bin ton sofralık zeytin rekoltesi tahmininde bulunurken, Başkan Ali Uçar, zeytinyağında Ayvalık için rekoltenin altı bin beş yüz yedi bin ton civarında beklendiğini vurguladı. Zeytin hasat günleriyle birbirinden ayrılmaz iki sektör olan zeytinyağı ve turizmin daha güçlü bağlarla birbirine bağlanması için çalışacaklarını vurgulayan Ayvalık Ticaret Odası Başkanı Ali Uçar, Ayvalık coğrafi işareti taşıyan zeytinyağlarının önemine dikkat çekti. Kırlangıç Yaşam Merkezi'ndeki festivalde standlar, paneller, sergiler, konserler ve şeflerin leziz sunumlarıyla Ayvalık bir kez daha kendini hissettirdi. Seneye daha geniş bir zamanda ve daha farklı bir yaklaşımla detaylandırılarak hazırlanması beklenen Hasat Festivali, dilerim hem bu birliktelik mesajının hem de farklı yaklaşım ve stratejinin karşılık bulacağı itibar eksenli verimli bir etkinlik olur. Zeytin Hasat Festivali'nin üçüncü gününde Yeşilinci Topçu Çiftliği'nde sektörel bir buluşma gerçekleştirildi. Ayvalık Müzik Akademisi Ayma'dan gençlerin yine fark yaratan klasik müzik dinletisiyle etkinlik bambaşka bir atmosfer kazandı. Etkinlikte plaket töreni öncesi bir konuşma yapan Turizm Bakan Yardımcısı Özgül Özkan Yavuz, Kuzey Ege turizm potansiyeli ve Ayvalık'ın önemine dikkat çeken bir konuşma yaptı. Yavuz, Ayvalık'ın kaliteli zeytininin bilinirliğinin korunması ve sürdürülebilirliği için tüm sektörün güç birliği içinde olması gerektiğine vurgu yaptı. Çiftlikteki buluşmada bir yanda zeytin yapımı ve sabun atölyeleri, bir yanda ünlü şeflerin barbekü ve meze sunumları hep Ayvalık zeytinyağı ile hazırlandı. Zeytin yapımı atölyesinde biraz sohbet etme fırsatı bulduğum, üç kız çocuğunu üniversitede okuttuğunu gururla anlatan Küçükköy'den zeytin çiftçisi Ayşe Bagatır ve Ayten Kızıl'ın yemek daveti boyunca yaptıkları kırma zeytinler, küçük kavanozlarda buluşmaya katılan basın mensupları ve davetlilere hediye edildi.
Sıra halinde çiftliğin neredeyse başından sonuna uzanan şeflerin lezzet istasyonlarından servis edilen mezeler, ayvalık otları, yemekler, tatlılar ayvalık zeytinyağı ile hazırlandı. Bir de Barbun'un çiftliğinden Mehmet Usta'nın zeytinyağlı, kestaneli, bademli, zeytinli, cevizli köfteleri vardı ki pek et tüketmeyen bana bile bir tadımda yiyebileceğim rekor sayıda sekiz köfteyi arka arkaya yedirdi. Kendi çiftliklerinden et dahil malzemelerin hepsi Ayvalık'tan olunca böyle enfes bir lezzet çıkıyor gerçekten ortaya. Festivalin son günü standlardan zeytin zeytinyağı alırken belediyenin iki sene önce kurduğu kadın kooperatifi olan Ayvalık Üretim ve Pazarlama Kooperatifi'nin standı dikkatimi çekti. Ayşe Sokol'la görüştüğüm standta kadın kooperatifi olarak ünvan almış bu sosyal sorumluluk projesinde önceliğin aile bütçesine katkı sağlamak isteyen ev kadınlarını üretim sürecine dahil ederek istihdam sağlamak olduğunu öğrendim. Tarım alanlarında geleneksel yöntemlerle yapılan üretimden elde edilen ürünler kooperatif mutfağında hijyenik koşullarda işlenerek satış ofislerinden halka ulaştırılıyor. Gelen talepler doğrultusunda oluşturulan profesyonel üretim mutfağında günde ortalama yedi kadın istihdam edilerek haftanın altı günü erişte, salça, tarhana, yöresel mantı, sirke, turşu, reçel, zeytin gibi ürünler üretiliyor. Kooperatiflerin hemen her il ve belediyede hızlı bir ivme yakaladığı bu dönemde tarladan sofraya sağlıklı beslenme de bu yolla teşvik edilip bilinç oluşturuluyor. Kırlangıç Yaşam Merkezi içinde açılan Ayvalık Anadolu Uygarlıkları sergisi ise sizi bambaşka bir atmosfere taşıyor. Şerif Kaynar'ın da yaşama geçirilmesinde ciddi emek verdiği sergide Ayvalık Ayazması Derneği ve Ayvalık Belediyesi ortak çalışmasıyla Kalkolitik çağdan Bizans dönemine kadar gelen ve Anadolu uygarlıklarının izlerini taşıyan Ayşe Mina Esen'e ait koleksiyondan altı yüz on dokuz eşsiz eser Necdet Bezmen küratörlüğünde ziyaretçileriyle buluşuyor. Zamanın dışında, tarihin içinde bir yolculuk yapmak isteyenler için sergi, festival süresi dışında da pazartesi hariç her gün dokuz on yedi saatleri arasında görülebilir.
Kırlangıç Yaşam Merkezi'ne dair bir çift söz de etmek istiyorum. Şöyle ki, Kırlangıç Yaşam Merkezi'nde güzelim denize karşı oturup soluklandığınız kafe ve restoranların önünü merak ediyorum. Kim neden otopark yapar? Bu nasıl bir zihniyettir? Gün batımı ve denizin kavuşumunu mis gibi havayı soluyarak yaşamak varken, oturduğunuz yerden bırakın manzarayı görüp hissetmeyi, düğüm olmuş araç yığınını izliyor, izlemekle kalmayıp sürekli giriş çıkış yapan araçların manevraları, motor gürültüsüyle yerinizde egzoz soluyarak oturuyorsunuz. Bu Ayvalık'ın yeni cazibe merkezini sabote etmek değildir de nedir? Üstelik de adı yaşam merkezi olan bir tesiste. Bu hatadan umarım gecikmeden dönülür. Ayvalık Zeytin Hasat Festivali'nde son gün dönüş yolculuğunda uğradığım Ayvalıkzade'de ise epeydir takip ettiğim ancak fırsat bulup gidemediğim bir lezzet diyarı gibi. Özellikle çikolata, dondurma ve kahvenin bir numaralı adresi. Serkan ve Serdar Ceyhan kardeşler çok güzel bir girişimcilik örneği sergileyerek Ayvalık'a bu anlamda üst düzey bir lezzet yelpazesi sunuyor. Hem sohbet etme hem de farklı çikolatalarını tatma imkanı bulduğum Ayvalıkzade'den vazgeçemediğim kavala kurabiyesi aldım. Nefis badem ezmeleri ise aklımda kaldı. Türk kahvesi deyince bende akan sular durur. Günde iki üç kez duble içerim. Dolayısıyla sevgili Serhan, Serkan Ceyhan'la Türk kahvesi ve günde en az on altı fincan Türk kahvesi içen Atatürk üzerine de konuştuk ayaküstü. Bir ara Türk kahvesinin Yunan kahvesi olarak telaffuz edilmesine konu geldi. Ben elbette Türk kahvesi dedim gülerek. Sevgili Serkan da Ayvalıkzade mottosuyla ha Ege'nin o yakası olsun, ha Ege'nin bu yakası olsun, kırk yıllık hatrı baki kalsın diyerek karşılık verdi. Baki kalması için de hemen tamamlamış olalım. Türk kahvesi hatır işidir. Kıymet bilenle içilir. Turizm ve zeytinyağının yanı sıra gastronomisi, yirmi iki adası, tabiat parkları, birbirinden lezzetli yüzlerce mezesi, adı Ayvalık'la anılır olmuş papalinası, bahar aylarında yapraklarını Ayvalık'ın bol oksijenli doğasına uzatan birbirinden değerli otları, mis kokulu sabunları, zeytin ağacı varlığıyla bir zeytin hasat festivali daha tamamlandı. Başlangıcından bu yana her yıl içerik yönetiminden katılımcı profiline dek bildiğim etkinliğin iyileştirilmesi gereken yönlerini Ayvalık için daha iyi olması adına öncelik verilmesi gerekenleri dikkate alınsın alınmasın yetkili dostlarımızla yine paylaşmaya devam edeceğim. Çünkü kendine has dokusu, doğal yapısı ve kendine has kültürü olan Ayvalık gerçekten çok özel yaklaşılması gereken bir bölge. Turizm, zeytin, zeytinyağı, gastronomi, mimari, kültür, sanat ve bunun gibi her konuda planlı gelişimine daima destek vermeli. Tüm süreçleri Ayvalık'ın marka itibarına katkı koyacak, marka itibarına hizmet edecek bir stratejik yaklaşımla, estetik kaygıyla ve bütünlükle ele alınmalı. Dolayısıyla Zeytin Hasat Günleri etkinliği olarak Türkiye'de bir ilki başlatan Ayvalık'ın Zeytin Hasat Festivali'nin yıldan yıla irtifa ve itibar kaybetmesine asla müsaade etmeden hassasiyetle ele alınması gerektiğinin kritik önemine de dikkat çekmek isterim.